Selamlar, ben Semih. Oyunun bu ayki yeni evrimi Büyücü Evrimi oyuna geldi ve sadece bir döngü sayısına sahip, bu yüzden çok çok güçlü olabilir. Kalkanı var, patlıyor, daha ne bekliyoruz? Eğer Büyücü Evrimini açmak istiyorsam tabii ki de Pastoral satın almam lazım. Eğer oyun içinden alırsam daha fazla para ödüyorum, o yüzden Vatangame sitesinden alacağım. Vatangame sitesine geldim. Clash Royale bölümüne geldim. Buradan elmas pası seçip sepet ekleye basıyorum ve garip bir şekilde sadece profilimdeki kodu yazınca benim hesabıma yatırılıyor elmas Pastoral. Ve buradan ödemeyi yaptıktan sonra mesela ben mevcut bakiyeyle ödüyorum. Basit bir şekilde Pastoral hesabıma hemen yatırılacak. Eğer Vatan Game'den almayacaksanız da oyun içinden SeeOk kodunu kullanarak da satın alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Vatan Game'in linki açıklamada var. Bu arada şimdi bizim asıl konumuza gelelim. Pastoral'im etkinleşti gördüğünüz gibi basit bir şekilde. Etkinleşti'ye bastım ve büyücü evrimi artık bize geliyor. Nerede bizim büyücü evrimimiz? Aşağılarda diye hatırlıyorum. Hadi. Evet, burada. Artık büyücü evrimimiz var. Ben merak ediyorum bu arada. Cidden sabırsızlanıyordum oynamak için ama satın almıyordum. Videoyu bekliyordum. Ve artık büyücü evrimimiz geldi. Şimdi hazırladığım desteler neler? Bu. Bu desteyle büyücüyü çok etkin bir şekilde, aktif şekilde oynayabiliriz deste hızlı olduğu için. Bu deste, hani destede boşluk büyüsü olduğu için ikisini birden kullanmak istedim yeni oldukları için. Sonrasında eğer buz büyücüsüyle X'e oynarsanız Ice Bow, büyücüyle oynarsanız direkt Fire Bow oluyor. O yüzden de bu versiyonu denemek istedim. Ve iyi haberim var. Mezarlık bu yeni evrimle beraber geri dönebilir. Son maçta da bunu oynayacağız. Sırayla destelerimiz bunlar. Bununla açılış yapalım. Bakalım ne başımıza gelecek. Hadi başlayalım. Çok iyi. Büyücüyü bedava denk getirmiş olduk. 5 iksir yiyecek, sonra atak yapacak. Tabi büyücüyü boş göndermek olmaz. Düşese karşı hemen ölür. O yüzden iskeletlerle çevirmemiz lazım desteği. Büyücünün önüne buz golemi atacağım çünkü. Oo, adamda tazı varmış. Evrimli büyücüyle tazı savunacağız az sonra. Balon atmıyorum çünkü oraya mega minyon, cehennem ejderi bir şey atabilir. Geriden atalım, biz de iksirimiz dolu beklemeyelim. Bıçakları bitirmek için madenci atabiliriz. Evrimli büyücü hemen döndü. Oo, boşluk büyüsü çok etkili bayağı balonu savunurken. Tazının arkasına bir şey gelecek mi diye bekledim ama şimdi iksirimiz dolduğu için büyücü atabiliriz. Bomba kulesini buradan atınca diğer kule de görüyor. Bu arada uyarımı da yapayım. Hani evrimi büyücüyü çok oynamak için uğraşmayacağım. Nasıl oynanması gerekiyorsa öyle oynayacağız. Her zaman yaptığımız gibi. Gerçek değerini öyle anlarız. Buz golemiyle tankladım. Şimdi evrimli barbar atmak zorunda. Ve patlayacaklar. Oo, yok böyle bir şey. İnanılmaz ittiriyor ya. Oyundaki hiçbir kart bence bu kadar ittirmiyor. Düşüneyim bir, var mı oyunda bu kadar ittiren bir şey? Kartopu bile bu kadar ittirmiyor ki. <laughs> Vay be. Uçtu ya barbarlar.
İki tane büyücü çevirmeye çalışalım. Bu arada büyücüyü bayağı bir aktif kullanacağımız bir maç geldiği için mutluyum. Boşluk büyüsü atabilir büyücüyü ama ne zaman atacağını bilmiyorum ki, o yüzden yanına bir şey atamadım. Evet. Hemen destek çevirelim. Çevirmeye devam. Büyücü şimdi gelecek. Kartların dibine atmayı denemek istiyorum. Yok, evrimli de olsa bence <laughs> kartların dibine atmayın büyücüyü. Sonuçta büyücü yani özünde. Sakın vurmasın. Hala süre var. Sağ kuleyi almamız lazım ve büyük büyümüz yok. Madenciyle indirmeye çalışacağım. Önce bıçakları bitirelim tabii ki de. Tahmin edemeyeceği bir yere attım madenciyi. Boşluk büyüsü atacağı için evrimi büyücünün yanına kartlar atıyorum. Şimdiden taktik geliştirmeye başladık bu arada. Sağ kule almamız lazım yoksa ayva yedik. Bitir orayı madenci. Eyvah, kartopu atmamız lazım. Oh be, çok iyi yetişti. Bakalım diğer destelerde çalışacak mı? Yeni büyüyle yeni büyücü evrimini beraber kullanmamak olmazdı çünkü büyücüye karşı ne yaparsınız? Kartlarınızı iç içe atmazsınız. Ama yeni büyüye karşı da kartlarınızı iç içe atmanız gerekiyor. Yani rakibi zor durumda bırakabiliriz. Benim hoşuma gitti. Bu arada yarınki videoda yeni büyüyü maxlayacağız, haberiniz olsun. Binici atmak istiyorum ama evet, orada barbarlar varken atmayalım. Boşu boşuna ölmesin. Attığımız bu dev iskeletin çok çalışması lazım çünkü elinden şövalye de çıktı, barbar da çıktı. İki tane antisi de çıktı dev iskelet. Bakalım ne atacak, çok merak ediyorum. Bu arada golem kullanıyor olabilir diyecektim. Evet, elektro ejderi gördük. Boşluk büyüsünü saklayalım iksir toplayıcısı için. Büyücüyü mesafeli atalım. Elektro ejder zincirleme çarpmasın. Çok iksir kullandı, hemen tersten giriyoruz. Okları kullandığı için iskelet ordusu da bıraktım. Bu adam golem oynamıyormuş ki. <laughs> Atış attığına göre golem oynamıyor. Of, binici çok iyi vurdu. Gerçi golem olmadığını şuradan da anlayabilirdik. Toplayıcısı olsa çoktan kurmuştu, durmazdı yani. Evet, şimdi çok özel bir ana kule aktivasyonu yapacağım. İşte bu. Bu kasırga hayat kurtarıcı oluyor bazı durumlarda.
Bu arada aklımdayken anlatayım. Oyunda bu sabah çok garip olaylar yaşandı. Hatta birkaç arkadaş bana yorumlarda yazmış. Biliyorsunuz dengelemeler bugün saat 11'de gelecekti. Ben de video çekmek için, güncel olması için uğraşıyorum videoların. Dengeleme gelmesini bekledim. Hatta geldi. Sonra geri çektiler dengelemeyi çünkü oyunda büyük buglar olmaya başladı. Taç sandığından insanlara 100 tane şampiyon falan çıkıyordu. Evet, tabi düzelttiler sonra. Biniciyle saldıralım bakalım. Adamın ne oynadığını hala çözemedim bu arada. Golem desen golem değil. Oduncu balon olsa atmadı hala. Büyücü evrimi çalışır. Ölürse de patlar. Çok iyi be. Hemen tanklayalım. Böyle durumlarda çalışıyor işte. Bir an önce iskelet ordusuyla sabitleyelim. Elektro ejderden kurtulalım. O iksir parçacıklarının fazla vurmasını istemiyorum. O yüzden tomruk da atacağım. İksirimiz çok doldu. Tersten hata çıktım o yüzden. Atıcı orayı kilitledi. Dev iskeletin arkasının büyücü çok iyi korur. O elektro ejderden kurtulmak lazım. Güzel büyü bu arada. Evrimi büyücü de güzel, yeni büyü de güzel. Soldan birinciyle girelim. Çift taraf saldırıyoruz. Çok fena iksir karımız var. Büyücümüz boşa gitmesin. Önüne bir tane daha dev iskelet atalım. Kuleye alan vurabilirse çok iyi olur. Güzel şifacı attı. Yalnız bu kasırga yüzünden rakip bize saldırma hakkı kazandı. Sadece elektro ejderi vurdum. Çok iyi patladı. Şu ana kadar evrimli büyücüden çok memnunum. Hemen değerlendirmek lazım evrim büyücüyü. Büyücü vuruyor. Belki siz de fark etmişsinizdir artık, ben mi bir tek böyle düşünüyorum bilmiyorum ama büyücü evriminde adını koyamadığım bir görüntüsünde değişiklik var. Hani farklı bir ekiple çalışmışlar gibi animasyon konusunda. Kasırga atamasın diye büyücüye ben de önü şövalyeli tankladım. Yalnız çok büyük bir hata geliyor. Elektrojler yalnız olduğu için yapıştırdım boşluğu. Tersten saldıralım. Sağ taraf büyücüye emanet. İksir golemin parçaları hiç vurmasın diye iskelet ordusu attım. Bu arada maça gerçekten hükmediyoruz şu an. Bence büyücü sayesinde bu arada. Her yere çok iyi alan vuruyor, her yeri dağıtıyor ya. İksirimi sürekli arkadan dev iskelet büyücülerle değerlendiriyorum boşa gitmesin diye. Burada saldırabiliriz çünkü atıcı elinden çıkardı. Barbar atabilir ama yine de savunuruz diye düşünüyorum. Sağ taraftan daha iyi gelemesin diye sol taraftan biraz baskı yapacağım.
Hadi büyücü. Bravo be, geri ittirdi. Vurma. Çok iyiydi. Hakikaten mucizevi bir yerden çıkarttı bizi büyücü evrimi. İyi evrim arkadaşlar, beğeniyorum. Şimdi geldik Fireball destesine. Yani ben anlamadım, bu yabancı oyuncular falan başımızın etini yedi sürekli. Aa, Fireball meta'ya girecek, Fireball, Fireball falan diye. Ne bu Fireball? Denemek istiyorum yani. Bence o kadar güçlü bir deste değil meta'ya girecek kadar. Yani yanılabilirim ama bence o kadar güçlü değil. Bakalım çalışacak mı? Eğer toplayıcı rakip buradan atarsa, böyle önden atarsa siz de X sayını ileriden buradan dikebilirsiniz. Bakalım neyi varmış. Çok iyi, toplayıcıya bayağı zarar verdik. Size X sayımızın CV'sini, kariyerini anlatayım mı arkadaşlar? Rakibi toplayıcısını öldürdü. Rakibe yıldırım attırdı, rakibe oklar attırdı. İnanılmaz bir iksir karına geçirtti bize. O yüzden büyücüyle bu iksir karını değerlendirmek istedim. Ama destenin yarısı büyü ve bina yok artık. Bu ne böyle? Hemen şövalyeyi çevirmek istedim. Ama fişekçi attığı için şimdi şövalye atılmaz büyücünün önüne. Kuleye vurur mu o? Oo, bayağı iyi. Büyücünün en sevdiğim yanlarından bir tanesi. Oo, golem oynamış. Şimdi golem nasıl savunulur? Şu an nasıl savunacağım en azından yani. Önce şövalye atıp birazcık zaman geçiriyorum. Sonrasında Tesla'mızı dikiyoruz golemi eritmesi için. Burada iskelet bırakmak çok önemli. Önemsiz gözüküyor bir iksir olduğu için ama çok önemli. Sonra büyücümüzü atabiliriz. Yani bu çok rahat savunacaktır diye, iş görecektir diye düşünüyorum bu defans. Çok iyi be. Şu ana kadar videodaki bütün büyücülerden en sağlamı buydu. Ya bir büyücü nasıl yıldırımdan sağ çıkabilir ya? Bu büyücünün bütün zaaflarını bence temizliyor. Değil mi? Bence defansta çok yardım eden bir kart ve her iki büyücüden bir tanesi evrimli olacaksa baya baya iyi. Toplayıcı atabilir diye X'e attım. Doğru tahmin ama fazla çalışmayacak gibi. Evet, korumasız kaldı. Alev atalım, fazla fena gelmesin golemle. İyi vurduk sola. Bu sefer defansı kurmaya Tesla atarak başlıyorum. Çünkü iki tane Tesla çevirebiliriz 2 iksir olduğumuz için. Büyücü atalım, yıldırım atmak için çok heveslenecek. Sonra şövalyeyi bastığımız anda dodge'layabiliriz. Çevirelim desteği tomrukla. Oraya alev çok iyi gider. Şimdi bastım şövalyeyi. Güzel yıldırım. Ama Tesla'mız geldi. Bunu planlamıştık zaten.
O kuşu kullanarak ana kulemi açacağım. Önce vursun sonra çekeceğim. Öyle daha rahat çekiliyor. Şimdi defansında evrimli büyücü varken geçmesinin imkanı yok. Yani büyülerle öldüremiyorsun ki bu kartı. Harbi söylüyorum, bakın defansla çok sağlam kart. Aslında fişekçi atmasını bekliyorum ama hala atmadı. Alev tahmini yapalım. Olsun. Çok iyi bir kasırga. Bravo be. Normalde yaşamaması gereken bir büyücünün hayatta kalması büyük bir şey. Tesla çevirmeye devam. Aha, sonuna geldi o fişekçi. Kasırga atarak öldüreceğim onu. Yıldırım atmasını bekliyorum, o yüzden kart atmıyorum. Erken kullandı ve artık bu defansı geçemez yıldırımı çıktığı için. Şimdi maç bitirici bir hareket yapmak istiyorum. Riskli ama sonuçta dünya sıralamasında olmadığımız için herhalde bunu düşünemezler diye düşünüyorum. Golem atınca geriye çekeceğim ve maçı kazanacağız. Evet, çok güzel bir galibiyetti. Şimdi geldik asıl olaya. Bizim destemizde mezarlıkta büyücü deneyeceğiz. Hemen şövalye atarak hayaleti bloke edebiliriz. Bu arada artık videomuzdaki son maçımız olduğumuz için ilk izlenimimi kart hakkında söyleyebilirim. Bence evrimli büyücü çok iyi bir evrim ama hızlı destelere karşı çalışmaz diye düşünüyorum. Ağır destelere karşı çok çalışır ama kırık bir evrim değil. Kırık evrim nedir? Yani evrimi bombacı mesela kırık bir evrim. Evet. Fikrim bu, bakalım destemize nasıl gidecek mezarlıkta. Barbar bıraktım. Barbar bırakmak çok önemli defansta. Büyücü atabiliriz. Büyüsünü bilmiyoruz henüz. Oo, boşluk büyüsü varmış. Tamam, kartlarımızı ona göre atacağız. İksirimiz epey doldu. Köşeden yavru ejder bırakıp bir atağa çıkabiliriz hızlıca. Zaten kraliyet devciler çok zorlanıyor bu atağa karşı. Mezarlık da geldi. Çok sağlam vurduk ama maçın başındaki bu agresif hatamızdan dolayı birazdan kraliyet devi atabilir rakip. Hem de evrimli. Hemen çektim. Çok iyi.
Orada kasırgayla geriye çekmek çok önemliydi çünkü eğer geriye çekmezseniz evrimi kraliyet devi iskeletleri öldürüyor ve bayağı kulemiz gidecekti, hatta comeback atmaya çalışacaktık şu anda. Evet, evrim tutulması olmuş elimizde, o yüzden şu an çok iyi durumdayız. Bu arada ben de isterim bu kasırgalı mezarlığa geri dönüş yapmayı ama şartlar el vermeyince dönemiyorsunuz arkadaşlar. Umarım bu evrimli büyücü bizim için dönmek için bir bahane olur. Şimdi bakalım evrimi şövalyenin arkasına evrimi büyücü atınca ne olacak? Baya baya koruması lazım. Varille temizleyelim. Büyücünün atağını izlerken iksirimiz bayağı doldu. Hemen tersten şövalye artı mezarlıkla girelim. Adamın kulesi yok oldu. Kraliyet devi gelebilir her an her yerden. Ana kulemizi açalım. Özlemişim yani, kasırga yok ya bayağıdır destemizde. Oh be. Bu tarz durumlarda zehir atılabilir. Hatta kraliyet devciler bu yüzden ters tarafa çıkar genelde arkadan. Adamın saldırmaya niyeti yok herhalde. Ben saldırıyorum yeter artık. Bayağı bir bekledim defans yapmak için de saldırmıyor yani. Kasırga atalım ki hayatta kalsın büyücümüz. Maçın bitmedi iyi oldu. Evrim büyücü son kez kullanabileceğiz. Güzel yani, kraliyet devi eşleşmesinde çalışmasını beklemiyordum. Ona rağmen beklentimin çok yukarısında oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz isterseniz. Evet. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Her gün 17'de görüşmek üzere. Video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.